Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz bugün? Size çıkan yeni oyunu oynayacağız hep beraber. Adını söylüyorum size. Food Processing Simulator. Marul oyunu gibi bir şey. Yeni oyun diyeceğiz video çektiğimiz için. Açıklama kısmına yazacağım hepsini. Nasıl yapacağınızı anlatacağız hepsini. Bunu bu dolar size dolar olarak söyleyeyim ne kadar fiyatı olduğunu. Size ne kadar olduğunu söyleyeyim fiyat olarak. Dolar olarak size söylüyorum şöyle fiyatını. yedi yirmi dokuz. Bunun demosunu oynarsınız. Demoda bazı yerler kilitli oluyor. yedi nokta dokuz yerinde Türk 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 lirası olarak üç yüz on beş T L oluyor bu oyun. Güzel oyun. Ben oynadım. Bayağı keyifli oyun bu. O yüzden haberiniz olsun. Sizin seveceğiniz bir oyun. Ne yapacaklarınızı anlatıyor burada. Şu, sistemi şuradan bir aşağı alalım. Şurada bakın başlatma makinesi düz konveyör, düz konveyör bant diyor. Makine, başlatma makinesi bir tane ya. Ne iki alıyorsun başlatma makinesi sağ. İşlemler, sebze dilimleme, düz konveyör iki. Böyle şimdilik ikisi, ikisi bitiyor. Geliyor buraya sizin yanınıza. Düz konveyör şuraya koyacağınız. Şöyle açıyor, açıyorsunuz. Sebze dilimlemesini de açıyorsunuz. İşçi de alabiliyorsunuz. Onları da göstereceğim nasıl yapacağım. Çalışan diyor. Burada seviye göre kazanıyorsunuz. O işçileri alıyorsunuz. Düz konveyör. Şuraya dizeceğiniz o konvoyu da. O al. Şimdi diyor ki bize bir menüden ilk projeyi kabul edin diyor. Tableti açıyorsunuz tabla. Proje diyor. Kabul et diyorsunuz. Yükleme alanını seçiyorsunuz.
Bir tane alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Geçiyor. Kutuya koyacağınız. Sonra size şunlardan al isteyecek. Sebze yıkama makinesi. iki de açılacak tabii, benim para yok. Aslında yeni oyuna başladık ya. Yeni video çekeceğiz diye yeni açtık hesabı ya. Kamyonumuz geldi. Şuradan bakımlarını yapacağınız hepsinin. Şurada işlem tarihleri görülüyor. Bugüne, bugüne göre. Bunu alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Kamyonun içine atıyorsunuz. Adam bu, bunu da kabul ediyorsun. Paket gönderiliyor. H'yle de görüyorsunuz kaç tane yükleyeceğinizi. Buralar sonra açılacak. Gezebiliyorsunuz harbiden. Lan orayı ben yeni gördüm lan. İkinci seviye açıldı ya. Bunlardan istiyor şimdi arkadaşlar. Bakın. Makineler. Sebze yıkama. Sebze kurutma. İnce kase paketleme. Etiketleme. Küçük kutu. Sebze yıkama makinesi, sebze yıkama, sebze kurutma, sebze yıkama. Güzel oyun, keyifli bir oyun. Mesela kırk sekiz istiyorsunuz ya, malzemelerden kırk sekiz alıyorsunuz. Hangisiydi? İnce duvar kasesi bu. Bu kaseleri yapıyor. Etiketleme makinesi. Oradan görüyorsunuz. Yanlış mı koyduk onu? Doğru koyduk. Sonra o şeyi alıyorsunuz arkadaşlar, şunu. Kutu paketlemeyi. Bunu yaptıktan sonra oyun otomatik olarak kaydediliyor. Bakın projemiz yok.
Ben biraz yapayım o zaman. Şunlardan yapalım yine. Biraz yedek dursun arkadaşlar bizde. Bunu böyle koyuyorsunuz içine. Etiket için onu oraya. altı diyor. Yükleme noktasını seçiyorsunuz. Şunu alıyorsunuz abicim şuraya. Şuraya alıyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz o kutuyu ama oraya çarpmadan koyacak o kutuyu. Böyle yapıyorsunuz. Teslimat kamyonumuz geliyor. O gelsin. Bakın. Paketlenmeye geçiyor. Paketlenme nasıl olduğuna bakın böyle. Etiket de şurada oluyor. Gelecek etiketlemesi. Etiket paketliyor. Etiketine basıyor. Etiket böyle oluyor. Paketliyor. Böyle oluyor. Videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Nasıl yaptığınızı göreyim diye. Mesela böyle yaptınız ya. Şimdi götürüyorsunuz, atıyorsunuz arabaya. Projeyi teslim ediyorsunuz. Mal paketlenmiş şey de bitmiş. İkindi kaç dokunuyor lan? Eğitimi tamamladık şimdi arkadaşlar. otuz altı diyor işte. otuz altı dediği için Ya yanlış aldık önce. Kafama başladım şimdi kulyacım senin. Tövbe tövbe, ne diyorum ben arkadaşlar. Bilmiyorsanız hesap makinesinden kaç tane alacağınızı söylüyor. yirmi dört çarpı iki kırk sekiz. Ben iki tane alayım, ne olur ne olmaz. Sonra şişeler açılacak. Sonra bunlar açılacak. Bunları şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle yapıyorsunuz ya. Siz, sen, bunu da yapayım. Bundan sonra videoyu, bunu beğenirseniz hemen ikincisi gelecek. Bu daha birinci bölümü sizin için. Birinci bölümünü çekiyorum sizin için. Bunu severseniz ikinci bölümü de gelecek. Sizin için çekerim istediğiniz kadar bölümleri. Böyle C'ye basıyorsunuz ya, hızlıca atıyor hepsini. otuz altı, otuz altı tane istiyor. Onu kabul edelim. Gelsin arabamız. O buranın şeyi mi acaba? Bu ne lan? Burası neresi anlamadım ama neyse. Sonra bakarız buraların ne olduğuna göre. Kamyonumuz geldi arkadaşlar. Öbürü ne yapıyor arabada? O, oturmuyor. O gelmiyor. Hep öbürünü yiyor. Buradan bakımlarına bakıyorsunuz arkadaşlar. Dilimleme aşağıda kalmasınlar.
Oradan yapılsın. Ne ara bu dolmuş lan? Anlamadım ben bunu. Şimşek gibi dolmuş bu. Hangisi altı? Bu altı. otuz olmuş bu. Bunu da yollayalım arkadaşlar. Teslimata başla diyelim. Teslimata başla dedik. Seni şöyle koyalım abicim. Sen yana hazır ol. Bu videoyu beğenirseniz hemen ikinci devam, ikincisi hemen gelecek arkadaşlar. Bunu kabul edelim. Onu da onu da kabul edeyim hızlıca. Sizin için bunu da hemen kabul edeyim. Hemen sizin için bunu da kabul ettim. Bu kamyoncu da gelsin hemen. Sizin için hemen kabul ettim. Bunu yapalım, sonraki oyunu kaydederiz. Oyunu kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunu hemen kaydedebiliyorsunuz. altı. Adam gelmeden ben yükleyeyim. Hemen teslim edin bunu da abicim. Bunu da hemen edelim teslim. Bunu da hızlıca göstereyim. Bugün hazır, hazırlık. Kamyonları çağırmadan hazırlayacağım hepsini. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bunun hepsini açıklama kısmına yazacağım şimdi. Diğer öbür videoyu, bu videoya beğeni gelirse hemen ikinci bölüme gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.